Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kuzenimle e, Taksi Simülatör iki bin yirmi oyununu oynayacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, konvoy gibi bir şey yapacağız. Taksi halini seçmedik. Dörtlülerimiz açık. Şimdi o önden gidecek, ben arkadan. Böyle gideceğiz. Şöyle. Arkadaşlar bu oyunda vuruşabiliyorsunuz. Oyunun adını yorumlara bırakırım. Geri döneceğiz. Arkadaşlar e, o bir araba seçti de ben Mercedes seçtim. Hangi arabayı seçti bilmiyorum. Porsche seçmiş. Az önce şey yaptım. Yandan yandan gideceğim ben. E, sporta aldım. Sportta bayağı uçuyor arkadaş. Oraya döndü de ben geri döneyim hemen arkadaşlar. Evet, ona yetişmem lazım. O yüzden sporta açtım. Ama direksiyonu ellemeden gidiyorum ben. Uy. Nereye girdim ben? Evet arkadaşlar, kuzenimin kanalında yorumda ve açıklamada vereceğim. Linki açıklamada olacak. Onda abone olmayı unutmayın. Üf. Ama nasıl girdiysem. Evet şöyle. Ben gidiyorum. Ee, bir yere park edeceğim arkadaşlar. Park yeri bulup. Ha, park yeri buldum. Buraya park edeceğim ben. De yer var mı? Yer var ya. Şöyle geri geri oraya park edeceğim.
Yavaş. Bence böyle çok iyi. Arkadaşlar nereye koyduğuna bakar mısınız? Ee, biraz önde. Evet arkadaşlar oldu. İçi de böyle. Biraz öne almamız lazım. Öne... <laughs> Ya neyse ben yolculuğa çıkacağım arkadaşlar ya. Evet arkadaşlar. Şuradan gireyim diyeceğim de. Aa, burada park yeri varmış zaten. De neyse. Şu benzincikten bir tane benzin alayım ya. Benzinci var. Evet, e, benzincinin girişi nerede? Benzincinin girişini heh, buldum arkadaşlar. Evet. Şimdi e, benzin alayım, ondan sonra biraz dinleneceğiz. Arkadaşlar bu oyun gerçek hayat gibi, hem takside o yapabiliyorsun.
Ben başka araç seçeceğim.
Evet arkadaşlar, e, başka haritaya gireceğiz. Yeniden
Başka araç seçeceğiz.
yani araç ya. E, biz seçip geliyoruz hemen. Evet arkadaşlar geldik, arabaları değiştirdik. Baş, e, arkadaşlar ben B M W aldım. Kuzenim de B M W aldı. Şimdi e, gene gezmeye devam. E, haritadan bir bakacağım.
Neredesin Berat?
Bilmiyorum. Sen uzaktasın, istiyorsan ben geleyim.
Bir saniye bekliyorum. Bekle sen orada, ben gelirim.
Tamam. Bir de arkadaşlar kuzenim yanıma gelecek.
Aracı bir yere park et, ben geliyorum.
Tamam arkadaşlar. E, şimdi silecekleri açalım. E, şurada park yeri var. Park yerine şey yaparız. Direkt buradan gir. Oyun bayağı iyi. Grafikleri de çok iyi. Evet, direkt ilk yere park edeceğim. Ha, buraya gireyim ben.
Berat bekle, ben B M W'nin jipini alıp geleceğim.
Evet arkadaşlar, başka araba alacakmış kuzenim.
Arkadaşlar e, bu videodan sonra Car Parking videosu gelebilir veya Brawl Stars. Evet, şimdi arabayı park edeceğim. Az bir mesafe var. Evet arkadaşlar, geliyor mu? Ben buraya gireyim. Hop. Evet arkadaşlar, geliyor. Onu bekleyeceğim. Evet. E, geldi galiba. Evet arkadaşlar, gelmiş. Geldi arkadaşlar. Nerede doğdu? Bayağı uzakta değildi. Evet arkadaşlar, e, onun doğdu. Yakın valla. Direkt yanıma gelebilir. Geri gelecek. O şeyden sağdan girecek galiba. Yani. Ama geri gelip gidebilir. Çünkü çok yer bayağı şey. Düz gidip de gelebilir. Düz gidip daha kolay bence. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çıktım arkadan gelin. Aa, buradan gidiyor. Oyuna başka kişiler de katılabiliyor. Online tabii oyun.
Bekle Berat orada bir yere park.
Fark ettim burada. Hop. Çok iyi park ettim de biraz daha geri gelinmesi lazım. Evet, gel geliyor. yedi istasyonundan servis var. Oyun Türk yapımı galiba ya da evet, Türk yapımı oyunlarımız da var. Onları da video çekebiliriz, Türk yapımı oyunları.
Evet arkadaşlar geliyor. Evet. Ee, ben de o zaman burada biraz şey yapayım mı? Ben de onun yanına mı gideyim? Evet, daha burada. Burada arkadaş. Evet. Böyle. Evet, galiba geldi. Gelmemiş. Ben de arabanın içinde bekleyeyim arkadaşlar. Evet, dört lira açtım şeyde. Aa, ışıkları açmayı unuttum. Işıkları da açtım. Sportta korna da çalınıyor. Evet, geldi arkadaşlar. Şimdi e, o da hemen buradadır. Aa, yanıma park etti. Onunki de B M W, benimki de B M W. Ben biraz geri çık. Ama onunki şey X altıya benziyor. Evet arkadaşlar, bir bakalım. X beşmiş. Evet, şimdi ben yolculuğa çıkacağım. Biraz gezeceğim oyunu arkadaşlar. Hemen çıkıştan. Evet, hemen şuradan çıktık. E, burada otopark yeri mi var? Yok. Baktım arkadaşlar.
Nereye gidiyorum bekle orada.
Evet arkadaşlar, onu bekleyeceğim. Evet, geldi. Hatta biraz arkada. E, gerçek oyun gibi oynayacağız. Ama şu yağmur sesi çok kötü arkadaşlar. İçten içe. Ee, bunun sesini almıyormuş. Radyo zaten. Şöyle. Evet. Şuraya hemen. Acaba evet, ben bir sportta hız yapacağım.
Ama birazcık zor gibi. Hayır.
Yağmurlu hava karlı.
Ya evet arkadaşlar, e, şimdi gittik. Evet arkadaşlar, burada da e, videonun sesine sonuna geldik.
Yok.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. E, kuzenimin kanalına abone olmayı unutmayın. Onun kanalının linki açıklamada. Benim kanalımda da ana, abone olmayı unutmayın.
Berat neredesin, gel beraber uçalım.
Görüşürüz. Tamam. Kapattım.